And I can't wait till we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
Herkese merhaba arkadaşlar, Ben Cumhuriyet kanalına hoş geldiniz. Ben Dervin Selam. Minecraft Pocket Edition 0.13.0 Multiplayer Survival'ın 4. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Uncle Gaming MC kanalından Sadık var. Hoş geldin Sadık kardeşim.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim sen.
Ben deyim, teşekkürler. Bu arada arkadaşlar beni desteklemek ve mutlu etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu bölüm evimizin geri kalanını yapacağız. Sonra tarla falan yaparız. Değil mi Sadık?
Aynen.
Tamam, hadi devam edelim. Evin üstü hangi renk olsun blok olarak?
Aynı renk.
Kahverengi mi?
Aynen.
Ben beyaz diye düşündüm la.
Bak yapıyorum gel. Yok oğlum ya renk. Renk renk. Ne gerek var?
Bende odun var mı zaten? Eve gelip kapatalım evin üstünü. Şey yapalım mı? Slab'lerle kaplayalım evin üstünü.
Ha, aynen iyi olur. Çok olur hem de.
He, aynen, hem de çok olur. Hemen
Ha, tam size bir etsen. Sen biliyorsun değil mi?
ben slab.
Duvarların renginde olacak.
Aynen biliyorum. Bir slab'den kaç tane geliyor? Oo, bayağı bir slab yapabiliriz ha.
9, 6 tane geliyor.
Aynen, bayağı bir yapabiliriz.
Oo, slablerim yere düştü. Ha geldi.
Buraya
Aa, aa. Chestleri getirsene. Benim slablerim yere düştü. Bende yer yok. Tam bendeymiş chestler.
nasıl yer? Tam chestler zaten sende. Şöyle yapayım daha. Tamam. Bayağı 4 5 64'lük oldu. 2 64'lük buraya koydum. Ben yukarı çıkıp yapmaya devam ediyorum. Bu arada
Tamam aşağıdan da yapabilirsin.
yok ya, yukarıdan daha garanti olsun. Şöyle yapalım, çıkalım bu yukarıya. Tamam. Şimdi şu yok, 5 dakikaya gelirim dedi.
Birazdan gelmiyor değil mi?
Kardeşim yine uyandı.
Ha, kardeşi uyandıysa zor gelir.
Kardeşim ne ya, gelir o ya. Neyse, biz devam edelim. Neyse. Bu arada arkadaşlar Sadık ve Berzan'ın kanalını daha bilmeyenler varsa açıklama ve yorum kısmında bulunan linklerden onların kanalına gidebilirsiniz. Değil mi?
Aynen.
Oho, bu uzun sürecek, ben sana söyleyeyim. Şöyle yapayım.
Yok ya ben hızlı build yapıyorum. Eski builder'ım ben.
Builder.
Yeni açacağım server'ın builder'ı olur musun? Sadık.
Evet.
Evet. Tamam.
Tışıkı.
Rica ederim. <laughs> Ne diyoruz lan biz? Oğlum ya bu slab neymiş am?
Bilmem.
Tövbe tövbe.
Oo, yanlış koyduk. Ben üstten koydum.
Evet, kulaklık takanlar için bir dakikalık saygı duruşu. Değil mi?
Ay ne yaptım ya?
Bu arada arkadaşlar yeni intromuz yapıldı. Zaten bu videonun başında görmüşsünüzdür. Yapan kanal Nihat. Şu an 10 kanalı i butonda çıktı. Ona da şu an abone oldunuz biliyorum. Desteklerinizi unutmayın arkadaşlar. Değil mi? Sen nereden yaptın oğlum?
Ya olmadıysa.
Ne?
Ya olmadılarsa.
Olurlar la. Onlar acımıyor hiçbir şeye. Benim izleyicilerim hiçbir şeye acımaz. Değil mi? <laughs> Evet tamam.
Evet.
Şey...
Ya abi Berzan'a bak ya. Yine 32 tane demiri varmış.
Oha. Heh.
<laughs> Creative server hata verdi ya. Creative olup sonra survival açtın ya.
Aynen.
O zaman bütün itemlar gitti ya envanterdeki.
Aynen. Aynen.
<laughs> Onda da gitmiş her şey.
Ama
Hepsini envanterde saklıyormuş.
vay çakal.
Sinsi.
Neyse ifşaladık. <laughs>
<laughs> Aynen.
Ya abi aşağıdan yapınca daha kolay ya. Bu ne anasını satayım.
<laughs>
Koyamıyorum. O kadar küçük ki. Şimdi bana bayağı söven olur la videoda, yorumda. Ne biçim koyuyorsun amına kodum. Lan ilk küfrümüzü de ettik bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Kanalın ilk küfrü.
Hiç mi küfür etmedin?
Yok la hiç etmedim. Valla. <laughs>
Gerçekten yani küfürbaz bir yapıya sahipsin.
Kim, ben mi?
Aynen.
Yani azıcık bir şey. Düşün, videoda kendimi tutabiliyorum. Çiçu çiçu. <laughs> Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Ben altı koydum. Ben üstte koydum.
Tamam. <laughs> Düzelt orayı.
Sen düzelt. Bende balta yok.
Aha. Ölüyorum. Elinle kıracaksın.
Bende balta yok.
Ev güzel oluyor lan. Bu
Bana chest plate'ini versene. Ben set olan.
asla. Oha la sen de zenginsin ha. O ne lan, iron pantolon, iron ayakkabı? Oğlum
Iron değil. Pantolonum iron değil.
ne?
Berzan'dan aldım. Berzan <laughs> dalmayayım diye bana item attı.
Vay be, koca yürekli insan.
<laughs> Neyse bitiyor ev. Slab'i tam yapmışım ben he. Ev dehşet u vahşet oldu.
Tamam bro.
Berzan'ın yatağı nerede, ben onu düşünüyorum şu an. Tamam.
Gidem benim odam. Tamam.
Tamam sen şuraya buraya bir yere koy.
Bende. Envanterde.
Gel biz tarla yapmaya gidelim. Tarla yapalım.
Dur be.
Öncelikle çit lazım. Çit önemli. Stick lazım tabii ki de.
Of, kaç dakika oldu?
Daha var la. Daha erken. Sen gitmeye yakın söylersin. Senin
Tam bende 17 tane çit var.
siyah yaptın değil mi?
Hayır, kahverengi.
Benimki siyah.
Bende zaten vardı. Köyden çaldım.
Benimki siyah. Köyden mi çaldın? Lan oğlum adam değilsin lan.
Hayır. Giden biraz da çalan geliyor.
Siyahla yapacağız la zaten. Gerek yok çalmana.
Ya ne fark eder ya? Çitin de mi ırkçılığını yapak?
<laughs> Ondan değil ya. Böyle görüntü şey olsun. Ev genişliğinde olsun değil mi?
Aynen. Dur ben köydeki meşaleleri çalam.
Tamam. Aynen onlar lazım işte bak. Onu çalabilirsin. Şimdi dur. Kaç geldi?
Şu kuyunu... Bunlar biz de kuyu yapalım ya. İşe yarıyor.
4, 5. Ne yapacaksın oğlum kuyuyu? 2, 3, 4.
Su kuyusu. Sınırsız su kaynağı yaparım ben.
Gerek yok ki.
Sınırsız su kaynağı yapacağım. Tarlaya lazım.
Ha aynen ona lazım.
Bize... Ay, bizde demir yok değil mi?
Ne oldu? Maalesef Berzan Bey hepsini şey atmış. Ulan Berzan.
Seed'i ben ezbere biliyorum. Çok oynadım burada.
Ondan şehri getirebildin değil mi? Ondan şehri getirdin.
Valla burada ağaçsız bir yer yok.
Vallahi var. Sadece adalar, adanın içindeydi bir adanın, küçük bir adanın. Neyse artık gelecek bölüme ne diyeyim.
Aynen, çocuğun içinde kaldı.
Aynen la. Ya gelecek bölüme gelir ya, sıkıntı değil. Ya çit anasını be, çiti de tam yaptım.
31 tane çit var.
Tövbe tövbe. Ulan sendeki şans anca o kadar olur biliyor musun? Niye ben böyle bir şey yaptım? Hayvan çiftliği mi yapalım şey mi? Yemek çiftliği mi? Yani tarım mı?
Ha, ikisini de.
Dur ben ne yapacaktım? Ha. Bundan bir tane yapacaktım. Zaten yaptım. Nerede? Ha şurada.
Sen de Minecraft'ta chat açık mı?
Yok.
Niye? Gören de Survival Games oynuyor falan sanacak.
Kanka gerek yok. Zaten konuşmuyor muyuz?
Tamam.
Zaten serverda ikimiz varız yani, ne gerek var? Ev çok karanlık la.
Tamam hadi uyuyak.
Bu arada mobları açıyorum şu an ha. Gel yatalım. Ertesi gel.
Işık, meşaleleri getirdim.
Tamam gel, ben açıyorum mobları.
Sen Brightness'ını aç. Brightness'ını aç.
Zaten full benim de. Mobları açıyorum diyorum sana. Mob mob.
Tamam aç.
Kaç yapayım? 1 mi 2 mi 3 mü 4 mü?
4. Hardcore.
Ciddi misin la?
Evet kapışırız. Zırhımız iyi geliştik.
Ne geliştik?
Tamam ev.
Adam gibi kılıcımız yok anasını satayım.
Bende demir var.
Hadi Allah, ne oluyor lan? Heh. Hadi açıyorum. 3, 2, 1. Allahu Akbar. Açtım. 3 yaptım. Hadi gel.
Hadi.
Gel lan içeri.
Allah.
Gel yat lan. Gel yat oğlum. Gel yat. Gel yat. Berzan. Sadık gel yat. Evet. İlk günümüz hayırlı olsun. Bakalım dışarıda ne kadar yaratık var.
Çekirdeğinde Allah yazan hurmalar.
<laughs> Yok la hiç.
Fresh.
Orada var, gel la buraya.
Fresh gibi.
Kürekle vuracağım ağzını onun. Kürekle zombi. Çık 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 çık. Oha yaktı. Su su su.
Oha oha. Zombilere gel. Zom. Suya gir.
Ha tamam. Neyse gel biz tarımı yapmaya devam edelim. 3 iron'ımız var mıdır? 3 iron.
Yok.
Yok mu?
Maalesef.
Şans.
Hepsi bazen ibnesinde.
He, anladım. Dur. Şey yapacağım. Çapa.
Aga şu et yiyiliyor mu elimdeki?
Bakacağım dur. Bak nerede? Yeniliyor da zehirlenebilirsin.
Yok zehirlenmedim.
Su lazım bize. Su olmadan yapamayız.
Tamam sen hallet, ben suyu getireceğim.
Iron'ımız yok ama.
Ki nereden bulacağım onu da hiç bilmiyorum.
Madene mi gitsek bu bölüm?
Aa, burada 13'ün eşyaları kullanılıyor değil mi?
Aynen.
Aa.
Niye ki, ne yapacaksın?
Bottle'a getirecektim de şu şişede. O da koyulmuyor değil mi suya?
Hayır.
İçiliyor sadece.
Sadece içiliyor. Bir taş kazman var mı? Bana versene, ben madene gideceğim.
Taş kazma var. Giden var da canı az. Ben giden bir yatan.
Taş kazma lazım bana. Hiç taşımız da yok.
Bende var.
Bana yapsana.
Tamam al yok.
At yere, ben alırım.
Tamam al. Gel.
At alırım ben. Eyvallah, ben madene gidiyorum.
Tamam git. Ben ne yapayım?
Eşyalar. Sen de madene gitsen güzel olabilir.
Eşyaları buraya bırakayım ben.
Dur.
Biraz alayım bundan. Şöyle atalım bunları. Bunlar lazım olabilir bize. Ben ölürsem alamayabiliriz.
Aynen aynen. Üstündeki önemli eşyaları boşalt.
Aynen öyle yapıyorum şu an. Andezit ne lan?
Yemek falan sakla.
Yemek yarısını bıraktım, yarısını aldım. Bende 46 tane avuç vardı.
Yuh.
Ne la ne yuh.
3 tane kazmam var artık.
Tamam hadi ben gidiyorum, kendine iyi bak. <laughs> Hadi gel aynı yere gidelim.
Tamam ben de geliyorum, bekle.
Ben bir tane de yedek kazma yapmak istiyorum ya. Var mı taşımız?
Oo, bana yemek lazım, ölüyorum, splint atamıyorum.
Yemek var şeyde, bu chest'te var, bu double chest'te.
Splint atamıyorum.
Tamam diyorum ki bu chest'te var, havuç var en aşağıda. Hadi gidelim.
Tamam. Şu yemekleri pişirek.
Ya pişiririz de gidelim biz. Hadi gel. Gel gel sarışın. Bir dakika.
Ben sarışın mıyım lan?
Oha ne yapıyorsun? Ne yaptın öyle ya?
Ne yapıyorum?
Heh, hadi gidelim.
Lag var serverda, sonra görünüyor. Ben sarışın mıyım lan?
Ne?
Ben sarışın mıyım? O nasıl şarkı?
Bakacağım. Bakayım. Sen sarışın değilsin. Senin ha sarışınsın sen. Hadi gel maden bulalım. Buldum bile.
Arkada.
<laughs> O şeyin var mı meşalen?
Hadi direkt. Yok, evde hepsi.
Buraya girmeye yer mi?
O da duvarlarda.
Buraya girmeye yer mi? Bence yer.
Yerde meşale yok.
Vardır ya, bir kömür bulsak yeter. Zaten burası şey değilmiş maden.
Lan git öyle.
Burası maden değilmiş, geri dön. Hiç kömür yok mu ya?
Mağara.
Kömür yok hiç. Aa dur lan.
Tam kazarsak buluruz.
Bulmamız lazım. Ya öyle değil ya, bir maden bulak.
Maden işte burası.
Burası maden değil la, burası çakma şey. Çakma. Ana şiar buralarda bir yerdeydi he.
Tamam. Şaka mı yapıyorsun?
Valla.
Ay.
Neyse tam bunu öğrendiğimiz iyi oldu bak. Vallahi şiar buralarda bir yerdeydi. Bak dedik ya her tarafı deniz diye. Arkamda mısın?
Ha buldum maden, gel.
Tam gördüm seni, geliyorum. Bu nasıl maden?
He?
Oha oha, gel gel. Çabuk gel.
Oo.
Dibine bak.
Oo, giriyoruz. Hadi. Yavaşça. Bu ne lan?
Tam da meşale yok. Nasıl gireceğiz?
Iron buldum.
Görüyor musun sen bir şey?
Evet gördüm.
Var mı?
Evet çekilsene. 4 iron.
Allah! Oha oha!
Ne oldu?
O raylar vurdu. Aşağı düş, raylar vurdu.
Ray mı?
Aynen.
Dur, su var burada. Suyla geliyorum. Allah! Böyle gidek. Burası boş.
Oha ya.
<laughs> Böyle böyle. Maden bulduk bak.
Abi şansımıza bak. Abi difficulty'ni azalt.
Azaltayım mı? Azalttım.
Aynen.
2 yaptım.
Yok yok, sıfır yap.
Işık var, ışık gel. Işık var. Gitme, gitme. Çekil.
Neden?
Heh.
Abi elinde her ihtimal şey tut. Kılıç tut.
Kılıç almadım yanıma.
Yemeğini tut.
Kılıç almadım.
Tamam bende var, ben de alırım.
Iron'ları alıyorum.
Tamam al. Şansa bak ya valla. Çok iyi. Sen diyordun ya burasını gereksiz diye.
Anlama. Aynen la. Gereksiz sandım.
Abi raylar, burada yaşantı varmış.
Dur.
Rayları alıyor.
Almana gerek yok ya şu anlık. Kömür lazım bize şu an.
Geç.
Kömür. Şunu alalım. Hadi gidelim.
Ne yaptın ya?
Dur yavaşça. Dur yavaş. Burada ne var acaba? Bir bak.
Tamam bu tarafa dön, bu tarafa dön. Gel buraya.
Buraya bir koyalım, ne var? Bir şey yokmuş.
<laughs> Chestplate giyince de aşırı tatlı oluyorsun.
Burada bir şey var mı?
Şu.
Allah Allah.
Abi örümcekler. Abi yaşantı mı var lan burada?
Vardır. Allah!
Daha önce
Gel gel. Gel gel gel.
lav bulduk.
Aynen.
Abi bu bölümün ismi keşif olsun.
Anna bulduk, kömür bulduk. Çekil çekil.
Bu bölümün ismi keşif olsun.
Aynen. Bir sürü kömür.
Bu arada bayağı
Ananı! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Sadık ne oluyor?
yanıyor. Tamam öldürdüm, gel.
Tamam. Ne oldu lan öyle?
Abi sen kömürleri al.
Sadık ölmememiz lazım.
Ok sal. Ne?
Ölürsek burayı bir daha bulamayız, sana söyleyeyim ben.
Tamam al yemek. Aa bana vurdu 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 vurdu. Kim vuruyor lan?
Ölme Sadık. Sadık ölme.
Kim vuruyor bana?
Sadık Sadık.
Tam suya girdim.
Sadık.
Suya girdim. Suya girdim.
Allah ne oluyor ya?
Abi skeleton var. Skeleton var burada.
Nerede? Nerede bakayım ya?
Skeleton var. Tamam ben de gel, ben de gel. Eline güçlü bir şey al.
Dur elim bekle. Şey yapacağım. Torç. Tamam yaptım. Hadi gidelim.
Tamam gel, bisiklet var orada.
Hani nerede?
Beni vurdu biraz önce, yandım.
O şeydi la, o zombiydi. Bence geri dönelim. Ama nereden döneceğimi bilmiyorum.
Aa, ben biliyorum. Aa, ben de bilmiyorum.
Dur.
Yandım yandım yandım.
Sadık ölme.
Olamaz.
Sadık suya gir. Heh.
Abi suya girdim tamam.
Sadık düz git, düz git, düz gel, düz gel.
Of. Abi çok ekstrem.
Aynen.
Abi oraya taş koysana bize. Su engelliyor.
Yok gerek yok, o su kalsın ya, yok. Gel. Nereden gelmiştik?
Meşaleyi alaydım.
Meşale var da bende. Yukarıda yer mi var göremiyorum. Biraz taş kazmamız lazım Sadık.
Ben de taş ay evde unuttum.
Evde mi unuttun, ne yaptın ya?
Ama bende bir sürü taş vardı, ben bir şey görmüyorum ya.
Dur, gelme içime, gelme içime.
Bırak sen de. Tamam. Korkuyorum ben.
Sen de taş kaz Sadık.
Korkuyorum ben.
Korkma korkma.
Berzan oyuna girdi.
Şöyle yapalım. Tamam.
<laughs> Berzan oyuna girdi.
Tamam tamam, bir şey olmaz.
Ne yapacağız?
Dur, çekil sen. Çekil çekil.
Abo. Okçu pantolonumu kırdı.
Böyle çık.
Okçu pantolonumu kırdı.
Iron'ları alalım.
Hayır, alacağım ben.
Hep beraber alak.
Abi Berzan'a hiçbir şey vermedim.
Ana ne? Berzan Sadık düştüm.
Has. Aa ben de düştüm.
Lan ne yapıyorsun? Çık. Çık. Çık.
Taş, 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 taş. Taş ver bana.
Sadık çekil. Sadık çekil. Çekil, ben sana yol yapacağım. Çekil. Kırma altımı. Sadık çekil, ben sana yol yapacağım. Çekil. Gel.
Abi oradaki demirleri acilen almamız lazım.
Alalım hemen.
Ben alıyorum, sen çekil. Ben alıyorum, sen çekil.
Tamam al. Tamam. Ben de buradakileri alıyorum.
Berzan'a hiçbir şey vermiyorsun, tamam mı?
<laughs> Yok la, oyun takım oyunu bu lan, manyak mısın?
Oğlum sinsi herif bize hiçbir şey vermedi. Nasıl takım oyunu bu?
Kanka o ilk bölüm bir şey olmaz la. İlk bölüm şeyi bir şey olmaz.
Tamam set yapalım.
Yaparız yaparız. Bir eve gidebilsek yapacağız da eve gidemiyoruz, eve eve.
Telefon atabilsek güzel olurdu.
TP özelliği yok bu serverda. Gel gidelim ya, bulabiliriz evi. Böyle gel, böyle gel.
Tam da nerede?
Allah kastı.
Tam da nereden bulacağız?
Kastı kastı.
Tam da nereden gideceğiz şimdi?
Dur kastı, oyun kapandı bende sanırım. Aynen. Videoyu bitirelim o zaman. Zaten 21 dakika olmuş. Tamam.
Tamam, tamam.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like, kanalı beğendiyseniz abone olmayı ve Sadık'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.
Bay bay.